Ay. Londra'da ne oldu? Heh, Londra'ya dönelim. Ciddi anlamda psikolojik saldırılar var şu an üzerimde. Burada çok yoğunlaşmıştı psikolojik saldırılar. İstanbul'daydım. Ülkeme dönmek istedim. Hani ailemle zaman geçireyim biraz. O arada şans eseri tabii benim şansım ailem de Türkiye'ye tatile geldi. Evde tek başımayım. Bir tek annemin kedisi var. Kardeşim var. Kardeşim de gündüz çıkıyor. Gece geliyor. Evde tek başımayım. Abi bir ay kaldım. Bir ay boyunca 3 gün çıkabildim dışarı, biliyor musun? Kilitlendim eve. Ayaklarım bağlandı ya. Ya kapı hazırlanıyorum. Kapıdan dışarı çıkacağım. Çıkamıyorum. Görme olayına geçtim artık. Yani önceden görmüyordum, hissediyordum. Hep görüyordum. Yani gölgeleri falan görüyordum. Kapılar açılıyor, kapanıyordu. Onları geçtik artık. Açtık onları. Artık fizik olarak geliyorlar ve belirtmeye geliyorlar. Delirmiyorum. Acayip frekansımı yükseltmem lazım.
Böyle şeyler deyince benim aklıma hep şey geliyor. Bu düğünde dans eden ikili var ya. Çocuk benim aklıma o tarz tipler geliyor. Düğünde neydi la o dans edenler? Aşık da maşık muydu? <laughs> Bunlar çok korkunç. Çocukluk travmam. Altıma sıçıyordum bunları gördüğüm zaman. Vallahi travmam. Altıma sıçıyordum. Bunlar yine yeni nesil herhalde. Daha korkunçları var bunların. Korkunç oğlum, bu ne ya?